Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kıyafet katlama seremonisiyle karşınızdayım. Bugün böyle bir giriş oldu. Hepinizin sanırım öyledir. Yani çalışan ve çalışmayan bayan arasındaki farklar biraz değişebiliyor. Bazı değişiklikler olabiliyor ama ben evde olduğum için kendimce işte güne başlangıç programı. Sabah uyanır uyanmaz kirliler varsa makineye atıp, çamaşır makinesine atıp yıkatıyorum. Daha sonra işlerime başlıyorum. İşte kahvaltı, bulaşıklar, evi toparlama vesaire. Bugün de işte dünden geceden koyduğum kurutmaya kıyafetlerimi, işte şu an onları katlıyorum. Kıyafetlerimi kurutmadan çıkarttım. Onları katlarken sabah yıkanmış olan kıyafetleri tekrar kurutmaya yerleştirdim. Evdeki diğer işlerim de bitti. Sadece pazar alışverişim ve market alışverişim var mutfakta. Onları bıraktım ki videoya içerik olsun diye. Bunlar katlandıktan sonra mutfağa geçeceğiz. Hep birlikte mutfaktaki sebzelerimizi, meyvelerimizi yerleştirdikten sonra ne yaparız? Bir yemek yaparız belki birlikte. Öyle günü sonlandırırız. Bugün de bu şekilde bir video içeriği oldu. Bakalım günün ilerleyen saatlerinde neler yapacağız. Bu arada kargolarım da hepsi geldi. Kutu açılış videolarını da çektim. Onları da sırayla yayınlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel ürünler aldım. Ne aldım? Robot süpürgeden ekmek yapma makinesine. Daha sonra narenciye sıkacağına. Daha sonra düdüklü tenceresine. Tabii düdüklü tenceremde biraz hayal kırıklığı yaşadım. Bugün onu da eşim kargoya teslim etti. Geri iadeye gönderdik. Biraz sıkıntılıydı. Trendyol'dan aldık ama satıcısı Happy Center'dı. O yüzden Trendyol'a da bir şey diyemeyeceğim. Sağ olsunlar, onlar benim iademi kabul ettiler. Happy Center'a satıcıya mesaj attım. Mesajımı reddetmişler. O yüzden ben de iade kodu oluşturdum. Hem eksik ürün hem de kullanılmış Fişler'in düdüklü tenceresini gönderdiler. Hani bilen bilir zaten Fişler markasını. Nasıl bir tencere olduğunu, kalitesini bilirler. Ben de buna güvenerek yıllardır düdüklü tencere korkusunu yenememiş insan olarak Buna güvenerek siparişimi oluşturdum ama resmen o kadar siparişin içerisinde o hayal kırıklığı olarak geldi ve benim de en merak ettiklerimin başında o vardı ve ekmek yapma makinesi vardı. Ama düdüklü tencere harici hepsinde gayet memnun kaldım. Kullanmadım henüz. Bugün kullanmaya başlarım. Bugün robot süpürgemi çalıştıracağım. Bir haritalandırma sistemi oluşturacağım evin. Hep de benim kıyafetlerimmiş. Eşimin yok gibi neredeyse. Hava bugün kapalı. İnsanın böyle bir şey yapası yok. Benim de hava kapalı olduğu için mi hani bilemedim ama sabah baş ağrısıyla uyandım. Daha doğrusu havanın kapalı olmasıyla da alakası yok. Gece yatamadım. Şöyle boğaz ağrım. Bademciklerin olduğu yerde bir batma ve karıncalanma vardı. Hani yutkunamıyorsun, tüküremiyorsun. Acıyordu. Gece birkaç defa gargara yaptım. Daha önce evde gargaram vardı çünkü. Birkaç defa gargara yaptım ama bana mısın demedi. Sabah da hala devam ediyordu. Ve güne baş ağrısıyla uyanmış oldum. Yani geceden beri kurutma makinesinde durmalarına rağmen bakın öyle kırışık mırışık da değiller. Bunlar ütülenecekler. Öyle gelişi güzel katlıyorum. Dolaba yerleştireceğim. Dağınık durmasın. Daha sonra ütüleyeceklerimi dolabın içerisinden alırım. Hiç şu an ütü yapacak gücü ve takati göremiyorum kendimde. Sadece mutfağa gideceğim. Zaten mutfak beni çok yoracak. Hani sebzeler, meyveler yerleştirilecek. Yıkanacaklar var. Deterjanlar yerleştirilecek. Evimde bir sürü eksik vardı deterjanlar. Onları aldım. Yoğun bir hafta geçirdik. Şu an sadece <laughs> Turan'ın şu tişörtü var. Galiba bunu da ben giydim, emin değilim. Eylül ve benim kıyafetlerim varmış içerisinde. Bunları yerleştireyim. Götürüp dolaplara koyacağım. Kendi eşyalarımı. Eylül'ünkini de odasına götüreceğim. Ve mutfakta buluşuruz. Mutfaktan merhabalar. Mutfağa geldik. Pazar alışverişim bu kısım. Aşağıda da market alışverişim var. Şimdi pazardan neler aldım onları göstermek istiyorum. Züccaciye bölümü var. Bu Pinterest ürünleri satıyor. Yine Silivri'deki pazara gittik. Daha önce sizinle beraber gitmiştik ve videosunu çekmiştim. Rutin pazar günü pazar alışverişimiz diye. Yine Silivri'ye gittik. O pazarda çok tatlı bir tezgah var. Orada da böyle bildiğin Pinterest ürünleri satan bir tezgah. Şöyle şeffaf bir askılık aldım. Bunu banyoya asmayı düşünüyorum. Şurada bir bantı var. O bandı söküp böyle duşakabinin o tarafa bir yere asacağım ki bornozlarımızı atalım. Hani duş aldıktan sonra. Evim küçük bir ev olduğu için yatak odasına götürüyordum bornozları ama böyle bu sefer de kışın montlar falan da işin içerisine geldi. Girdi, daha kalabalık gözükmeye başladı. O yüzden bunu aldım. Bunu yapıştıracağım banyoya ve havlularımızı, işte bornozlarımızı asacağız. Bu şöyle bir dursun.
Daha sonra ne almışım pazardan? Bir tane kereviz aldım arkadaşlar. Bir kerevizimiz var. İki kişi, iki yetişkin bir çocuk olduğu için evde ona göre alışverişimi yapıyorum. Burada da ne varmış? Burada domateslerim var. Şöyle 5 tane kadar şey aldım. Bahçe domatesi. Tam olgunlaşmamış. İsterseniz işte bunu açıkta bırakıp kızarmasını sağlıyorsunuz. Kendi kendine kızarıyor. Ya da bu şekilde seviyorsunuz. Buzdolabına atabilirsiniz. Böyle yeşil yeşil. Ben seviyorum tam şu kıvamdaki duruşunu. O yüzden bunları buzdolabına koyacağım. Ne aldım onları göstereceğim. Daha sonra yerleştireceğim. Burada da kivimiz var. Şu şekilde. <laughs> Ay, içerisine çilek düşmüş. Çünkü aynı böyle bir paketin içerisinde çilek de almıştık. Pazartesi günleri Eylül'ün meyve günü olduğu için okulda çileği okula gönderdik. İçine böyle çilek düşmüş oradan da. Böyle bir kivi aldık. Çok fazla aldığımız zaman tüketemiyoruz ve sürekli bozuluyor, çürüyor evde meyveler, sebzeler. O yüzden ben de ona göre almaya çalışıyorum. Zaten bir tanesini de yemiştik. Böyle iki tane kabak aldım. Kabak yemeği yapacağım. Ve burada da salatalarımız var. Böyle kilo olarak almıyorum bazı sebzelerimi. Göz kararı alıyorum. Hani bana ne kadar yetecek bir hafta içerisinde ona göre alıyorum. Çünkü bozulsun istemiyorum. Kaldı ki buzdolabımın iç kısmı da ufak. O sebeple tam alamıyorum istediğim gibi bir şeyleri. Burada ne varmış? Burada da kan portakalı aldım. 1 kilo kadardı sanırım. Böyle bunların içerisi böyle kırmızı kırmızı. Bakın şöyle dışı gibi içi de kırmızı oluyor. Ben küçükken kan portakalları çok fazla vardı. Sürekli alırdı babamlar. İlk defa pazarda görünce böyle tek bir tezgahta vardı. Aldık. Bunu da buraya koyalım. Karışmasınlar. Şurada da bakın çürümüş. Yani bizim eve asla bunu zaten yedi Turan. Bunu ayıracağım. Birini Turan yedi, birini Eylül yedi. Bu kadar kalmış. Bu inşallah çürümez. Bunları da yerler. Çünkü bizim evde en çok çürüyen meyvelerden biri muzdur. Çünkü zorla yiyor Eylül. Yemiyor. Ben de pek sevmiyorum. Muzumuz var. Burada bir tane avokadom var. Bunları da buraya koyacağım. Burada ne varmış? Burada iki tanesini 15 liraya veriyordu maydanozu. Bir adam kendi bahçesinden toplayıp getirmiş. Ufak bir tezgahı vardı. Hatta tezgahı da yoktu. Kendi böyle kurmuştu bir masa. Ondan aldım. İşte bitirmek için öyle uygun fiyata satıyordu. İki tanesini 15 aldım. Burada da yeşilliklerim var. Şu kuzu kulağı. Bir tane kuzu kulağı almışım. Böyle bir demet de tere aldım. Roka değil, evet tere. Tere benim en sevdiğim yeşilliklerden biridir. Bayılırım. Taze soğan, tere, domates. Yani salata yazın seviyorum. O kokulu salata oluyor ya. Ama tereye bayılırım yani. Ve kolay kolay da çürümeyen bir sebze tere. Burada da roka var. Şöyle de bir demet roka aldım. Burada da şöyle minik tutamlarda reyhan satıyorlardı. Bir de reyhan aldım. Bunları tekrar yerleştireceğim. Çünkü bunlar yıkanacaklar. Kaplara konulacaklar. Buzdolabına yerleştirilecekler. O yüzden sadece size bu şekilde göstereceğim. Neler aldığımı, yıkama kısmını da hızlıca geçeceğim.
Daha sonra ne almışım? Burada bir kıvırcık var. Şöyle kıvırcık aldım. Bol bol yeşillik yiyoruz, tüketiyoruz. Hem midenin rahatlaması için. Şurada minnoş bir tane karnabahar aldım. Bunu kıymalı yaparım büyük ihtimal. Karnabahar var burada. Minnoş. Sığacaklar mı? Burada <laughs> bir neydi? Ay hatırlamadım. Karalahana. Bir karalahanam var. Burada bir demet soğanım var. Şöyle taze soğanım. Bunları da koyalım tekrar. Burada havuçlar var. Havuçlarımız. Neredeyse her yemeğe havuç kullanmaya çalışıyorum. Burada ay suyu dökülüyor. Aa, suyu döküldü hep. Etrafa sıçradı. Burada 3 tane çanak enginar var. Ya salataya kullanırım ya da Turan'a kendime elve yetecek kadar enginar yemeği yaparım. Ama ben salatada çiğ olarak daha çok seviyorum. Şurayı silmem gerekiyor. Tam sıkamamışlar herhalde. Bunun içerisinde ne varmış? Burada da 6 tane limonu 20 liraya almıştık. Limonlar da gayet güzeller. Şurada 2 kilo mandalinamız var. Mandalinayı tek bir tezgahtan alıyorum. Şöyle mandalina var. Çok da böyle şey. Bazı mandalinalar var ya hemen çürüyor, bozuluyor. Kabuğu böyle kalın kalın, dokunduğunuzda içi boşluk gibi duruyor. Bu böyle sıkı sıkı ve ince kabuk. Benim en sevdiğim. Burada elmamız var. Yeşil elma. Burada ne varmış? Şuna da bakalım. Aldıklarımız bitiyor. Burada da 2 tane nar almışız. Bunları ya suyunu sıkarım ya bir şey. Burada da ıspanağımız var. 1,5 kilo, şöyle göstereyim size. 1,5 kilo da ıspanak aldım. Ispanağı bir bulgurlu yapıyorum. Çok güzel oluyor ıspanak yemeği. Bir ıspanak kavurması yapıyorum. İyice sıkıyorum. İşte biraz haşlayıp suyunu sıkıyorum. Sonra bunu çökelekle beraber çok güzel oluyor. Kavuruyorum. Ya da hiç suyunu sıkmadan, haşlamadan direkt güzelce yıkayıp işte doğruyorum. Zaten her aşamada yıkanıyor da yıkaması zaten bir ölüm gibi bir şey. Resmen birine ceza vermek istiyorsanız şu ıspanağı yıkattırabilirsiniz. Ne yapıyorum? Ya da işte bunu güzelce kavuruyorum. Güzel bir tavanın içerisinde sığabilecek kadar. Çünkü piştikçe kendini çekiyor, azıcık kalıyor. Kavurduktan sonra güzelce tereyağı işte ya da zeytinyağı damak tadınıza göre. Üzerine de böyle yumurta kırıyorum. <gasps> Mis, biraz da pul biber şahane oluyor.
Ya da ıspanak yemeyen işte eşleriniz, çocuklarınız için de minik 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 doğrayıp çok güzel ıspanaklı börek yapabilirsiniz. Yani ıspanak hem vitamin açısından hem sağlık açısından bence çok güzel ve tadı da çok lezzetli bir sebzemiz. Fakat çok dikkatli yıkamak gerekiyor. Ben nasıl yıkıyorum? Ben bunu eğer bugün yaparsam bütün günümü buna ayırmış olacağım. Neden? Ben bunları böyle tek tek kopartıyorum. Lavabonun içerisine atıyorum. Koparttıktan sonra musluğun önünde tek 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 böyle musluk açıkken tabii çok sonuna kadar değil. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Normal bu şekilde açıyorum. Elimle böyle çitileye çitileye temizliyorum. Daha sonra temizledikten sonra bunları bir leğenin içerisine koyuyorum. Biraz orada bekletiyorum. Herhangi bir kalıntı, işte kum falan olursa diye, suyun altına çöksün diye. Sonra onları böyle çok çok alıp böyle bütün bütün avucumda çok musluğun önünde tutup getirip doğrayıp işte yemeğimi pişiriyorum. O yüzden beni çok yoruyor. Neden? Çünkü ne kadar yıkarsak yıkayalım şu sebzeden bir türlü o kumlar çıkmıyor. Tadı çok güzel ama çok yorucu bir yemek oluyor. 5 dakikada da bitiyor zaten. Piştikten sonra şu kadarcık bir şey oluyor. Neyse, çok uzattım bu ıspanak faslını. Şimdi market alışverişimize geçelim. Marketten neler almışız? Kamerayı şu şekilde biraz döndüreceğim. Şimdi yere oturdum ama dizim çok ağrıyor ya. Şu şekilde oturacağım arkadaşlar. Ben normalde yere asla oturmam. Fakat şu video yüzünden sürekli yere oturuyorum ya. Bu beni çok yoruyor. Umarım bunun karşılığını da alırım sizlerden. Nasıl alacağım? Videomu beğeneceksiniz. Kanalıma abone olacaksınız ve bana bunun karşılığını vermiş olacaksınız. Çünkü ben sizler için şu an bu eziyete katılıyorum. Katlanıyorum. Çünkü benim böyle diz çöküp yere oturmam sağlığım açısından hiç doğru bir davranış değil. Zaten birazdan da bunun acısını çekeceğim. Oturmuşken size şunları göstereyim. Bir daha otur kalk yapamam çünkü. Neler aldım pazardan diyorum, marketten. Arnavutköy'üne gitmiştik bu hafta sonu. Yürüyüş bandımı ablama verdim. Daha doğrusu <laughs> vermedim. Yürüyüş bandımı ablama sattım. Yürüyüş bandında yürümem benim için sakıncalı. Hani yürüyüş bandında asla yürümemem gerekiyor. Diyetteyim. Hani normalde diyete girdiğimiz zaman yürüyüş bandında yürürüz ya. Benim yok yani. Vücut ağırlığım diz kapaklarıma baskı yaptığı için. O yüzden yürüyüş bandı da kendi sürekli bir dönme hızında olduğu için benim arada kendime göre yürümemi sağlamam lazım. En nasıl diyeyim, en yavaş modunda bile yürümemem gerekiyormuş. O yüzden zaten yeni almıştım, fazla kullanamamıştım. Ablama nasip oldu, o istedi. <laughs> Ona sattım, ücretini verdi sağ olsun. O yüzden onu götürmeye gittiğimizde orada bir market var, Irmaklar diye ve fiyatı da çok uygun. Hafif böyle toptancı var gibi. Biraz büyük bir market ve artık o bölgeye mi özel bilmiyorum ama fiyatları uygun bizim buradaki market fiyatlarına göre. Ben de oraya gitmişken market alışverişini de yaptım. Böyle içimin light sütünü aldım iki tane. Böyle light içim. Bir de ayrıca tek sütün fiyatları uygun oluyor. Normalde bilmiyorum, hiç tek süt almamıştım. Bu sefer tek süt aldım bir tane de. Daha sonra Billur'un yemeklik tuzunu aldım.
Ekmek yapma makinem için Sinangil'in kepekli ununu aldım. Bir de denk gelirsem orada yoktu ya da ben göremedim bilmiyorum. Tam buğday unu istiyorum. Kamera çok mu uzakta? Neyse yakınlaştırırız sonra video düzenleme kısmından. Şurada Tat'ın salata turşusunu aldım. Kornişon mu oluyor? Evet, salata kornişon turşu. Tat markasının. Eylül de burada kendine <laughs> yara bandı almış. <coughs> Bir yandan çok hastayım, başım da ağrıyor. İnşallah bir an önce hayırlısıyla şu videoyu tamamlıyor olacağım. Lipton'un bergamotlu yeşil çayını aldım. Beta Tea Bergamot Rüyası diye bir çay aldım. Demlik poşet çay bu. İlk defa aldım bu markayı. Umarım güzeldir. Buraya bırakıyorum. Doğuş'un 2 paket yeşil çayını aldım. Şöyle. Şimdi bol bol doktorum yeşil çay içmemi önerdiği için yeşil çay içeceğim. Yine Doğuş'un Early Green tomurcuk çayını aldım. Normal çaylarda yani ben de Turan'da şey sevmiyoruz. Böyle sade çayı sevmiyoruz. İlla ki o çayda bir aroma olması lazım. Ya tomurcuk ya da böyle karanfil değil de tarçın. Yok, karanfil. Evet, karanfil. Ya tomurcuk olacak ya da karanfil olacak. Öyle anca çay içebiliyoruz. Şöyle İdeal markasının böyle dörtlü satılıyordu bunlar. Hatta şöyle 4 al 3 öde diye paketliydi bunlar, böyle dörtlü. 2 küçük, 2 de orta boy olmak üzere. Orta boyları kızımla okula yolladım. Okulundan istemişlerdi. 2 tane neydi? 2 buzdolabı poşeti ve 2 de ıslak mendil istemişlerdi. Şimdi temizlik ürünlerine geçiyoruz. Burada Sleepy'nin ıslak mendilini aldım. Arabada kullanacağız bunu. Kanz'ın yine ıslak mendilini aldım. 2 taneydi. Birini kızımla okula yolladım. Ve benim en sevdiğim kokulardan olan, yumuşatıcılardan olan Bingo'nun konsantre yumuşatıcısını aldım. Bu yumuşatıcıya bayılıyorum. Manolya Bahçesi diyor. Yani her zaman denk gelemiyorum nedense ben bu yumuşatıcılara. O yüzden yumuşatıcı da bitmişti. Şu an sadece kullandığım yumuşatıcı kalmıştı. Normalde stoklarız yumuşatıcıları ama bu sefer nedense neredeyse bitiriyormuşuz. 3 tane de Bingo'nun yumuşatıcısını aldım. Sıradakine geçiyoruz. Burada da deterjanlarımız var. Açabilirsem tabii. Bunları açtıktan sonra mutfağımı temizleyeceğim. Bunları beklediğim için tekrar tozlanacak, kirlenecek diye yerlerimi süpürüp silmedim. Şimdi kirlendi, bayağı da kirlendi. Şeyler de döküldü. Orayı temizleyeceğim. Siyahlar için olan deterjanını aldım. Bunu ilk defa kullanacağım. Renk koruma diyor. Doku ve renk koruyormuş. Umarım bir işe yarar.
Omo'nun aktif oksijen serisini aldım. Deterjan, toz deterjan. Niye bu kadar kaldırmaya çalışıyorsa. Aktif oksijen teknolojisiyle parlak beyazlar demiş. Burada da Omo'cuğumuz var. 30'lu yumurtamız. Bizim evde asla eksik olmaması gereken bir şeydir yumurta. Of. Yumurta eğer evde yumurta eksikse sanki her şey eksik. Sanki evde hiçbir şey yok gibi. Marketten aldıklarımız da bu kadardı. Şeyi göstereceğim bir saniye buzdolabından alıp. Bekle. Ya ben 34 yaşında bir bayan olarak bu çektiğim diz ağrısı normal mi sizce ya? Peki benim Allah nasip eder de yaşlılığımda görebilirsem, yaşayabilirsem, yaşlandığımda nasıl olacak? Şu an bende onun korkusu var. Ama hayatı akışında yaşamak gerek. Geçmişi düşünmemek gerek. Şöyle de iki tane turşuluk ve zeytinlik aldım. Bu şekilde baya böyle geniş bir kap. Böyle zeytinlik böyle çıkartıyorsunuz, tekrar koyuyorsunuz. Kalitesi falan da güzel. Almışken bir tane zeytin ağzıma atayım. Ellerim de kirli ama. Bir siyah zeytin, bir de yeşil zeytin koydum. Marketten aldıklarımızdan biri de şöyle mantardı. Mantar aldım. Kültür mantarı. Ayrıca burada yine marketten böyle istiridye mantarı aldım bu şekilde. Çok severim. İki tane de böyle dilimli toz peynir aldım. Ablamlarda yemiştik bunlardan. Şöyle dilimli ve bölüm bölüm içerisinden çıkartıp buzluğa atacağım. Bittikçe bittikçe alacağım. Bunların sosu çok güzel oluyor. Böyle şey ısırdığınız zaman ekmekten uzuyor resmen. Onlar da hoşumuza gitti. Onları alınca biz de aldık. Biri bizim, biri eşimin iş yerisine gidecekmiş. O iş yerisine aldı. Öyle şu şekilde. Market alışverişi de böyleydi. Şunu da göstereyim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şu sütü, bu 5 kiloluk sütü kaynatacağım. Yoğurt yapacağım. Eşim de bakkaldan dün süt almıştı. Tabii buzdu. Buzunu çözdürdük. Bugün de haşlayacağım yok. Kaynatıp mayalayacağım bunu da. İşte bayağıdır market alışverişi yapmıyorduk. Eksiklerimiz bayağı birikmişti işte. Onları aldık. 2 haftadır pazara gitmiyorduk. Bir hafta kurban kestik. Bir haftada ablama yürüyüş bandına götürdük derken pazara gidememiştik. Ya 3 haftadır pazara gidemiyoruz. O yüzden de birikti bir şeyler. O yüzden bu kadar çok fazla aldım. Ne yapacağım? Şimdi bunları yavaş yavaş yerleştireceğim. Önce bu yerdekileri kaldırmakla başlayalım. Ayağımızın altından çıksınlar. Telefon çalıyor. Ablacığım.
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi sağ olasın. Evde misin, dışarıda mısın?
Yo, evdeyim.
Bu da benim geçen hafta yaptığım yoğurdum. Tenceremdeki kalan yoğurdumu bir kaba boşaltacağım. Daha sonra güzelce tenceremi yıkayıp sütümü boşaltacağım ve sütümü kaynatacağım. Yani bayağı böyle fokur fokur kaynatacağım sütümü. Kaynattıktan sonra altını kapatıp ılımaya bırakacağım. Şöyle parmağımı hafif batırdığımda parmağım yanmayacak kıvama geldiğinde mayalanması tamamdır. O sırada maya yapabiliriz anlamına geliyor. Şuradan da süt aldığımız yerden eşim ev yoğurdu aldı. İşte bu ev yoğurdunu maya olarak kullanacağım. Benim bu yaptığım yoğurtta elimde ev yoğurdu kalmadığı için, çok ekşidiği için daha doğrusu evdeki ev yoğurdum hazır bakkal yoğurduyla mayaladım ama evet güzel oluyor fakat şeyini sevmiyorum. O bakkal yoğurduyla mayalanmış yoğurdu sevmiyorum. O yüzden sütü alacağı yerden maya da istedim. O şekilde sonra eski usul, işte annemin yaptığı usul, böyle fırına falan koymuyorum ben. Eski usul üstünü güzelce kapağını kapatıp mayaladıktan sonra etrafına böyle sofra bezi, örtü falan sarıyorum. Altına da koyuyorum. Kendi ısısını içeriye hapsedip yavaş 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 mayalanmaya geçiyor. 6 saatin sonunda işte evet 6 saat gibi açıyorum kapağını. Biraz böyle oda ısısında duracak bir 15 dakika falan. Daha sonra kapağı açık vaziyette buzdolabına atıyorum. Geceden eğer mayaladıysam, yani akşam uyuyacaksam, mayalanmayı tamamladıysa dolaba koyacaksam sabaha kadar kapağı açık kalacak. Ya da gündüzden mayaladıysam ya da sabahtan yoğurdu mayaladıysam kapağı açık bir şekilde dolaba koyacağım. Gece uyumadan önce kapağını takacağım. Ve hem kaymağı hem tadı o kadar lezzetli ve güzel oluyor ki ben evlendiğimden beri hep yoğurdu bu şekilde mayalıyorum ve hep tuttu. Sadece birkaç defa mayam tutmadı. Yoğurdum olmadı. O da sütten kaynaklı. Ya dışarıda çok beklemiş oluyor süt ya hava sıcak olmuş oluyor. O yüzden böyle şey oldu. Sütüm bozuldu. Ben de onları hep peynire çevirdim. İşte ya çökelek değil de ya lor yaptım ya da böyle tulum peynirvari suyunu iyice süzdürüp üzerine bir ağırlık koyup kalıp peynir oluşturdum. Onlar da çok lezzetli oluyorlar. Bu şekilde şimdi ben bunu yıkayacağım. Sütümü koyup kaynatacağım. Daha sonra bu yeşilliklerimi halledeceğim. Benim mutfak serüvenim bu şekildeydi. Bugün mutfakta bayağı işim var. O yüzden bu kalabalığın içerisinde sizi çok fazla meşgul etmek istemiyorum. Ve video da uzun olacak. O yüzden de uzun bir video olsun istemiyorum. Sadece siz şuraya kadar izlediyseniz beni kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Hani sizce daha neler yapmalıyım ya da siz sebzelerinizi ne şekilde yıkayıp muhafaza ediyorsunuz, yoğurdu ne şekilde mayalıyorsunuz? Onun hakkında ufak bilgi verebilirsiniz. Aldığım deterjanlar hakkında siz hangi deterjandan ya da yumuşatıcıdan çok memnunsunuz? Onu söyleyebilirsiniz. Yumuşatıcı da benim için en önemli olan kalıcı parfüm kokusu ve böyle çok güzel kokması.
Zaten deterjanla yıkıyoruz. Hani yumuşatıcı biraz şey oluyor. Kıyafetin yumuşaması ve alengirli kısmı yani. Hani olmasa da olur ama koku seven insanlar için de olmazsa olmaz oluyor. Ben de koku seviyorum. O yüzden de Bingo'nun o yumuşatıcısını almıştım. Sizler için hani daha kalıcı, daha güzel dediğiniz hangi yumuşatıcı varsa yorumlarınızda bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.